Mekke'nin etrafı dağlarla çevrili olup yedi bine yakın burada dağ vardır. beş bini büyük dağlardan oluşup yedi bin, beş bini büyük dağlardan, yedi bini de küçük dağcıklardan oluşan, yani Mekke'yi kuş bakışı gören bir manzara bu şekilde. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki Mekke bu şekildeydi tasviri haliyle. Evet, burası Handeme Tepesi. Handeme Tepesi'nin hemen karşı tarafında bulunan, evet, şu andaki ışığın yandığı yer Kuaykan Tepesi olarak geçiyor. İkisinin adı hadislerde geçen e, tabirle Akşabeyn Tepesi diyoruz. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o Taif dönüşü, dağlardan sorumlu meleğin gelip Ya Resulallah, Allah'ın selamı var. Eğer istersen Akşabeyn Tepesi'ni Mekke ehlinin üzerine indirim dediği yerdir. Şu anda ışığın yandığı yer Ebu Kubeys Tepesi'nin bulunduğu yerdir. Evet, şimdiki haliyle misafirhanedir burası. Kralın dışarıdan gelen devlet büyüklerinin ağırladığı yer olarak biliniyor. Ebu Kubeys Tepesi'nin en büyük özelliklerinden bir tanesi İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tepenin üzerine çıkıp insanları hacca davet ettiği yerdir. Zemzem kuyusunun çıktığı yer şu anda hemen görüyorsunuz, ışığın yandığı yerler hemen dibinde. Hacer-ül Esved köşesinin bulunduğu taraftan yirmi bir metre gidildiği zaman on dört metrede derinlikte bulunan Zemzem pınarları oradan çıkıyor. Üç pınardan oluşuyor. Safa tepesinden gelen pınar, Hacer-ül Esved köşesinden gelen pınar ve ayrıca Merve tepesinden gelen pınarın buluşmasıyla ne oluyor? Zemzem suyu çıkıyor buradan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evet, dünyaya teşrif ettikleri mübarek ev, mübarek hane. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu yer şimdiki haliyle Mekke Kütüphanesi olarak kullanılıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlendikten sonra Hazreti Hatice annemizle beraber yaşamış olduğu ev üç odadan oluşuyor. Hemen Merve Tepesi'nden on beş metre aşağı inildiği zaman yerin altında kalmıştır. Üzeri örtülmüştür sadece. Evet, Darül Erkam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına ilk Kur'an talim buyurduğu, öğrettiği ve ashabını burada yetiştiriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ebubekirler, Hazreti Ömerler, Hazreti Osmanlar, Talha İbni Ubeydullah, Sa'd İbni Ebi Vakkaslar burada yetişiyor. Evet.
Şu anda ışığın yandığı yer hemen Altın Oluk'un karşı tarafında Darün Nedve. O zamanki e, Arap parlamento, Arap meclisi buradaydı. Burası aynı zamanda Utbelerin, Şeybelerin, Ebu Cehillerin toplanıp da Efendimiz'e hicret öncesi suikastın düzenlendiği yerdir. Karar buradan çıkıyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın bulunduğu, yaşadığı o dönemlerdeki ev burasıydı. Şimdiki haliyle Hilton Oteli'nin bulunduğu yerdir. Üçüncü katında da zaten Ebubekir Mescidi vardır. İsmini de oradan alır. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bulunduğu ev şu andaki hemen Cebel Ömer'in eteklerinde bulunan yerdir. Bir Tuva fi Cervel dediğimiz Tuva kuyusu Cervel'dedir. Bulunduğu mekanın adıdır Cervel.
Yani duyguların birleştiği yer gibi ya burası. Şey de var. Biraz T'yi sevdim yani.
السلام عليكم.